Herkese selamun aleyküm. Trabzon'dan ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar akşam yedirmesi için çiftliğe geldim. Bugünden beri dönüp dolaşıyoruz merkezde. Ee, biliyorsunuz taşınma sürecindeyim. Köyden şehire. Ustaların eksikleri, ondan sonra gelen malzemeler hiçbir zaman tam gelmez zaten. Gidip eksik kalanı tamamlamak zorunda kalırsınız. Bir sürü bir şeyler ama çok şükür hallettik e, merkezdeki işimizi. Şimdi çiftliğe geldik hayvanlarımızı yedirip içirip sağmak için. Abim çiftlikte. O da az önce inmiş. Ee, ben geldiğimde buradaydı ama. Gidip bakalım. Aklımız hep Ceylan Hanım'da. Ne oldu, ne bitti, doğum başladı mı, başlayacak mı, ne zaman doğurur bir inceleyeceğiz Ceylan Hanım'ı. Genel olarak hayvan bakımı, beslemesi, temizlik. Öyle bir bakalım. Neler bekliyor bugün bizleri. Neler oluyor burada? Gel bakalım buraya Yiğit. Gel bakalım buraya. Gel gel bir bakayım buraya.
Efendim.
Gel, duymuyorum seni.
Ya tamam efendim.
Ne? Bir şey söylemem lazım sana ya.
Ya amca susadım, su içmeye gideceğim ya.
Ya tamam dur.
Efendim.
Ne oynuyorsunuz?
Ya samanda bir boşluk vardı, oraya giriyorum.
Samanda boşluk oyunu. Bu nasıl bir oyundur Yiğit?
Ya ben samanda boşluk oyunu mu dedim amca? Boşluk var, oraya girdim dedim.
<laughs> Gel buraya, gel gel bak.
Ya amca izin ver de su içeyim ya.
Tamam git suyunu iç gel. Senden röportaj yapacağım. Samanda boşluk oyunu. Bu nasıl bir oyun ya? <laughs> Ben diyor samanda boşluk oyunu mu dedim diyor. Ben de az değilim ha. Yedi köyü birbirine katar. Bakalım başka kimler var burada. Tavukçuklar var. <laughs> Şu civcivleri de alsak aşağıya da buralar şenlense. Bay Dafi, Bayan Dafi'nin bebeklerini. Şenletseler buraları. <laughs> Şöyle bir keçimiz de olsa var ya. Yani keçi severim ya. Keçiyi de severim. Biraz yaramazdır bilirim. Adamı sinirletir. O da olur inşallah ileride. Gel bakayım şimdi buraya. Bu samanda boşluk oyunu nasıl oluyor bu?
Ya amca oyun değil. Boşluk görüyorum, içine girdim.
Ha, boşluğun içine girme oyunu.
Hı.
Nasıl, anlat bakalım.
Ya neyin anlatacağım? Buldum ki.
Nasıl bir oyun? Bana da öğret, ben de oynarım sen yokken.
Ya amca bu saman değil, yoncaların içinde kara bir yer oluşmuş.
Bu peki doğal oluşum mu?
Yapay oluşum.
Kim oluşturdu orayı?
Babam.
<laughs> Oraya mı giriyorsun?
Ya yok, taşırken boşluk kalmış içinde.
Ya saklambaç tarzı oynuyorsunuz siz. Hı?
Ya o.
<laughs> İyi, tamam hadi bakalım. Yukarıdan yallık getirdim arkadaşlar, hemen döktüm. Yallıklar genelde kınalı yiyor. Yani bunlara da veriyorum. Ama en çok kınalı seviyor yallık olayını, ev döküntüsünü. İneklerimizin karnı güzel. Sabah e, bizim tabirimizde kuvvetli yediler. Ceylan hanımımızı bir inceleyelim. Onu arka taraftan inceleyeceğiz. Bir bakalım şu buzağlarımıza da. Bunları hep es geçiyoruz. Zühtü boy attı arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla bu aralar e, boy attı. Bakın şu düvelerden alçaktı. Düveleri geçti şu anda. E, bakalım inşallah güzel bir tosuncuk olacak. Düveler de güzelleşti. Tüylerini dökmeye başladılar. Bunlar da boylandı yani. Tosunlarım bence gayet güzel. Ee, burayı aldığımdan beri çok fark ettiler yani bence. Hele şu şaşkolos. Boya falan gitmiyor ama olduğu yerde etleniyor. Öyle ufak tefek etli butlu bir hayvan olacak ondan. Bunun da en baba geleceğini ben söyleyeyim sizlere. Yani en geleceği bunun iki yüz elli kilodur. Hadi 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 iki yüz yetmiş iki yüz seksen. <laughs> İyi niyetimle diyorum. Çünkü boyu yok, kargas yok. Ee, kısa bir hayvan. O yüzden çok et toplayamaz yani. Ya bu, bu mesela kargaslı bir hayvan. Sürekli boya gidiyor. Ne oluyor? Et dolduracağı yeri var. Şu Ceylan'a bir bakalım. Ceylan kızımız burada. Memesi şu şekilde. Bir meme yaptı. Kalçalarını kontrol ediyoruz. Ya bu hayvan bu şekilde doğurmaz. Yani bakın çatı hiç kesilmedi. Kalçalar hiç yumuşamamış. Sert. Şu anda dokuz ay iki gün. iki gününden gidiyor. Yani bana sorarsanız bu hayvanın var. Sabah gerçi dünkü videoda dedim birkaç güne doğurur ama sanki birkaç güne de doğurmaz gibi. Bunları söylerken düvedir. Ne olacağı da hiç belli olmaz. Tedbir elden bırakmamak gerekir. Memesi bakalım. Yok, memesini bile doldurmamış yani. Bakın görüyor musunuz? Yumuşacık. Bak.
Kızım. Ah benim kızım. İnekleri sağdım arkadaşlar. Buzağları yediriyorum şu anda. Gel Şükrüye. Kız gel, seninle alakalı bu konu, gel. Gel. Şükrüye'yi sütten keseceğim. Ee, artık tamam. on gün sonra üç aylık olacak arkadaşlar Şükrüye. Aha burada görüyorsunuz. Kocaman dana oldu artık. Düve oldu. Ee, durun şu biberonu biraz daha doldurayım da. Şu an ilk defa bunu yedirdim. Şimdi bunu yedireceğiz. Son kez bunu yedireceğiz. Son kez kızım. Ah benim kızım. Dur alıp süt geliyorum hemen. Al bakalım papatyacık. Ne diyorduk Şükrüye'yi? Yani bu kızımızı sütten kesiyoruz arkadaşlar. Ama üzülmeyin, Şükrüye e, gayet güzel yoncasını, samanını, yemini, suyunu, her şeyini güzelce yiyor. Normal bir inek gibi. Buzağlığından çıktı artık. Dışarı bile atsam onu şu anda otlar. Akşama kadar otlar, karnını doyurur. E, iştahlı bir hayvan. Yani zamanı da geldi. Artık üç aylık oldu. Daha bunun <laughs> ötesi yok yani. Hani belki yazanlar olacaktır. dört ayına kadar emsin işte falan ama gerek yok arkadaşlar. Ee, her şeyin bir kararı var, kıvamı var. Bak, bak. Yeterlidir yani ona. Evet, son kez Şükrü'ye yediriyoruz. Süt alıp geliyorum kızım. Al bakalım kızım. Bakın nasıl emiyorlar. <laughs> Ya Şükrüye. Artık sen de büyüdün kızım. Buzağlarımızı düzelttik arkadaşlar. Çok şükür. Evet, bitti. Bitti. Hadi bakalım. Bundan sonra daha süt yok. Şimdi yoncalarını vereyim. Öncelikle ineklerimizin önünü doldurduk. Tamam. Sanki de çok verdik ya bunlara. Neyse, bundan da ben biraz alırız. Karınları da bayağı doymuş. Önleri de çok doldurulmuş. Gerek yok o kadarına.
Buzağlarım da bu şekilde. Üçü de yiyor maşallah. Şuradan da çekeyim şöyle. <laughs> Ya sen niye yemiyorsun ya? Sen süt mü arıyorsun? Sen daha bebek misin yahu? Şükrü'yü görüyorsunuz arkadaşlar. İştahlı bir hayvan. Ben bunu gözetliyorum ne zamandan beri. Maşallah var yani. Tamamdır. Artık bugünden sonra süt yok. Bitti. The end. Tamam, size de vereceğiz yahu. Şunları da vereyim de arkadaşlar çiftlikten ayrılalım. Çiftlikte başka işimiz kalmadı. Karınlarına baksana. Çiftlikten çıktık gidiyoruz. Merhaba. Nasılsın?
İyi.
Benim adımı biliyor musun?
Biliyorum.
Ne?
Ama çanta.
Samet amcam mı? <laughs> Sen çok tatlı bir kız çocuğusun, biliyor muydun bunu da?
Biliyorum.
<laughs> Oradaki yaramaz çocuk kim? Bak bak şu arkadaki. Aha. Ne yapıyor o çocuk? Yaramazlık mı yapıyor? <laughs> Ay senin gamzen de var. Ay Allah'ım, gamzeli gamzeli bu kızlar. Ne yapıyorsun sen? Gel bakalım buraya.
Dikenleri almaya çalışıyorum.
Gel bakayım.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Dikenleri alıyorum. Sarmaşıkları alıyorum.
Neden?
Can sıkıntısında. Can sıkıldı da.
Hmm, o zaman sen burada hava kararına kadar kal.
Hı.
Dikenleri al, olur mu?
Yaparım.
E, yapayım. Beş dakika sonra arayacaksın. Amca al beni yukarı diye. <laughs> Evet. Sıra bende. Teleferik gelecek şimdi. Hadi el sallayın bana şimdi. Hadi. El sallayın. El sall. Aferin. Amca uçuyor. Süper amca.
Şuradan birkaç tane fındık alayım da giderken yolluk yapayım. Gel bakalım sizi küçük minik fındıklar. Hadi bakalım, bak bak bak. Bir tane aldık. Bir tane daha aldık. Ve işte kocaman bir tane daha. Şimdi manzarayın seyrine doyarak fındıklarımı yiyeceğim. Şimdi Yiğit'le Yaren geliyor. Şöyle göstereyim onları size. Bir ertesi gün oldu arkadaşlar. Dün çiftlikten sonra videoya devam edemedim. İşlerim vardı, onları halledeyim derken evde. Sonrasında uyuyakaldım. Ve cam açık şekilde uyudum. Çok sıcaktı hava. Gecede hava serinleyince sabah kalktığımda her yerim tutulmuş bir şekilde öyle tavana bakıyorum. Zorla geldim kendime. Of. Şimdi açılmam en az bir saat sürecek. Bütün eklem yerlerim ağrıdı. Şimdi anneme gidiyorum. Aa, ablam da uyanmış, bakalım ablam ne diyor. Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyi sayılırım.
Peki sana bir soru soracağım.
Hı?
Beni sabah mı daha çok seviyorsun, akşam mı? Hı?
Deli misin nesin ya? Delisin.
Erik yenir mi sabahın şeyinden? Midene vuruyorsun onu kuş.
Bakayım.
Şu an tezek kokuyorum.
Bakayım.
Tezek kokuyor.
Olsun, güzel kokuyorsun yine de.
<laughs>
Elek yiyorum.
E ben de yiyeyim sabah kahvaltısını. Kahvaltı hazırladın mı?
Hı hı.
Burcu hazırlayacaktı da dedim dur sana ben kıyamam.
Ha.
Ablam geldi ona kıyayım dedim. <laughs>
Daha yeni uyandım.
İyi bakalım ha. Ay, ay, ay. Şimdi çiftliğe gideceğim.
Günaydın.
Günaydın yavrum, günaydın.
Nasılsın?
İyi, buna da şükür oğlum.
Anne niye bu kadar erken kalkıyorsun ya?
Erken mi kalktım ki oğlum? Geç bile kalktım. Ben önceden çok erken kalkardım. Şimdi kalkamıyorum.
Evet, önceden beşte kalkardın, hatırlıyorum. Beş buçukta da kahvaltı yapardık.
He, şimdi
<laughs>
iyi gidi oğlum.
Anne.
Hı.
Ne oldu acaba Ceylan Hanım?
Hiç bilmiyorum. Yavrum hayırlısı inşallah. Acaba kalçaları kesilmedi dedim.
Yok, kalçaları kesilmedi daha.
Ama gün bir gün de ağırlaşıyor demek. Şey,
Onu ne yapsam ben bilmiyorum ya.
baba.
Doğurmayacak herhalde, onu verelim gitsin.
<laughs> Güleyim de.
<laughs> Gülüğün de boşuna gitmesin.
Aynen öyle oğlum, deli misin sen ya?
Veremez misin hiçbir tanesini?
Veremem oğlum. Veremem onlara, köle olayım ben onlara.
İyi, benim de aklım Ceylan Hanım'da. Gideyim aşağı, yedireyim hayvanları.
Ha.
Oradan da işe gideceğim biliyorsun abimle birlikte.
Ama aç karnına da hiç müsaade etmem size oğlum.
Neden?
Neden olur mu oğlum? Aç karnına insan
Anne bana bana daha açlık demeyin anne. Çıktım seksen bir kiloya ya. Ye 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 de yani bunun sonu yok ki. Yoğun bir şekilde artık diyete giriyorum.
Ne?
Yoğun bir şekilde hem de. Hiçbir kıyafetim bana olmuyor. Hiçbir arkadaşım benimle şiş, şiş, şişmanım diye görüşmek istemiyor.
Neyse. Yalanları konuşma.
<laughs> Yalanları. Gel bakayım Emre. Emre gel bakayım.
Kapıyı kapat yavrum.
Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. Gideyim hayvanları yedireyim hemen.
Efendim.
Çiftliğimize geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Herkese günaydın kızlar. Eyvah. Ha, iyi. Dedim şeyi göremeyince neydi o? Ceylan'ı Ceylan'ı göremeyince dedim bu hayvan yattı doğurdu da kalkamıyor. Hemen evham evham. Bizim Türk milletinde de bu var yani. Hiç iyi şeyler getirmeyiz aklımıza. Hemen kötü şeyler.
Bakayım kızım. Maşallah maşallah güzel meme yapıyor ya. Maşallah benim kızıma. Tatlı kız. Ben seni yumruk kadar almıştım. Sen büyüdüğünde anne mi oluyorsun? Benim tatlı kızım. Vera da sabah sabah duydu gördü beni ya. Her taraf batmış ya. Şimdi yedireceğiz bu hayvancıkları. Ahırımız ne güzel yonca kokuyor ya, buram buram. Hayvancıklar. Hayvancuklar. Şaşkın. Evet, şöyle bir hayvanlarımızla selamlaştıktan sonra işe koyulabiliriz. Sağım bitmek üzere. Son olarak kınalıyı sağıyoruz. Oradan bu tarafa ben başlıyorum sağmaya. Ee, ineklerimiz yemlerini yediler. Bu Dalton kardeşleri dışarı attım. Şuradaki dörtlüyü. Ee, Şükriye'yi de dışarı attım. Biliyorsunuz Şükriye'yi sütten kestik. Bu sabah ona süt yok. Gitsin otlasın, yonca yesin, su içsin, buzağı büyütme yemi yesin, artık hayata tutunsun. Ee, benden bu kadardı. Tosuncuklarımızı da yedirdik. Bunları hızlı bir şekilde bese almamız lazım diyoruz ama bir türlü yeterli yemi veremiyoruz onlara. Ee, ama fena da değiller. Şu anda aklımdaki yemleme rasyonunu bunlara yapsam çok hızlı bir şekilde kilo alırlar ve kocaman hayvan olurlar ama yapamıyorum maalesef. Şu anda günlük iki kilo fabrika yemi yiyorlar. Bu çok düşük bir yem miktarı. Sabah bir kilo, akşam bir kilo. Ee, ama az kaldı yani, bunlara da güzel bir yemleme tablosu yapacağız. Evet. Makinemiz sağımı bitirdi. Sütü şişeleyeceğiz. Sonra çiftlikten ayrılacağız. Hayvanların yoncasını verdik. Şimdi çiftlikten ayrılacağız. Çalışmaya gideceğiz inşaata. Söylemiştim.
Akşama gene Ceylan'ın durumuna bakarız. Bakalım gece mi doğurur, gündüz mü doğurur bilemiyorum. Babam da çiftlikte arkadaşlar. Ot, ot topluyor.
Oğlum. Oğlum beşte başladım işe, beşte.
Beşte başlamış işe.
Daha kahvaltı yapmadım. Kivileri de ıslatacağım, öyle gideceğim.
E tamam hadi yapalım kahvaltı, biz de işe gideceğiz.
Yok yok, siz gidin, ben gelirim. Hiç
Büyük yani, hemen attık mı bitiyor.
Çiftlikteki işimiz bitti arkadaşlar. Kahvaltı yaptım şimdi. Ee, buradan da inşaata. Hani söylemiştim ya abim bir iş aldı, bana ihtiyacı var orada diye. Oraya gideceğiz. Orayı bir sonraki videoda sizlere gösteririm.
Ahmet, çok güzel manzarası var oradan aşağı.
Çekeceğim oranın manzarasını.
Amca ben de geliyorum.
Sen de gel Yiğit.
Gidiyor musun Yiğit? Ben de, gel ben de geleyim mi Samet?
He, yardım, yardım eder Yiğit bize de. Ee, anneme verin Yasin'i.
Oğlum gel Yasin'i yüklediydin ya. Yasin'i
Şeyden, tabletinden açın, oradan takip etsin. Doğanın içinde herkese cevap veriyor arkadaşlar. Var mı başka sorusu olan?
Ben de geleyim mi Samet?
Gel abla gel.
<laughs> Bizim eksiktin desene.
Sen de sen de ütünü bitir. Gel bakayım İlayda.
Yok ben gelemem.
Özellikle seni videoya çekeceğim bundan sonra.
Yok yok ben gelemem.
<laughs>
Kızlar, orada Yasin'i yüklediydim telefonuma, bulabilir misin?
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum artık, yeter. Ee, Ceylan'la Ceylan, yani birkaç gün sonra Ceylan'ın doğum videosu gelir muhtemelen.
Hangi
Sürekli kollayacağız onu.
Oğlum daha temiz bir şey giyse.
Anne, o eldivenler vardı, lastik eldivenler, ne yaptın?
He?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
O o zaman yaptı, şimdi kayboldu ikisini.
Hoşça kalın.
Yok yok, şeyde daha Kamera arkası.